Niye geldiklerini söylemediler demek.
Doğrudan sizi sordular.
Ben gidip bir bakayım.
Önce ben bir konuşayım. Sen kal burada. Buyurun. Nedir mesele?
Seher Kerimoğlu için buradayız. İfadesini almak üzere kendisini karakola götüreceğiz.
Mesele nedir? Niçin alacaksınız ifadesini?
Kendisi buradaysa
Önce ifadesini niçin alacağınızı söyleyin.
hakkında nitelikli dolandırıcılık suçundan gözaltı kararı var.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.